Merhaba arkadaşlar. Sessizce bir merhaba. Ahmet karşıda gidiyor. Ahmet'i yakalayalım şimdi. Parklardan Eymir'e doğru gideceğiz. Hayırdır, nereye?
Selam, merhaba. Kulağımda kulaklık vardı, duymamış olabilirim.
Merhaba.
Ne haber?
Yok yok. İyidir, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Kayıtta mısın yoksa?
Kayıttayım. Adnan'la buluşalım. Oradan bir Oran tarafından Eymir yaparız. Tekrar selamlar arkadaşlar. Şimdi biz Konya yolundayız. Adnan'la buluşmaya Kepekli tırmanışına gidiyoruz. Hava 30 derece. Oradan da bir Eymir tarafına doğru gideceğiz. Bakalım güzel şeyler çıkarsa bunu da bir video yaparız. Evet arkadaşlar, 30 derece demişken bu tip sıcaklarda mümkün olduğu kadar ince giyinin. Bir de terinizi atan formalarınızdan olsun mutlaka. Sakın penye tişörtlerle, yünlü tişörtlerle çıkmayın. Yoksa suyunuz çıkar. Sonra durduğunuzda bir de o üstünüzde kurur. Ya hem görüntü açısından kötü hem de terinizi dışarı atamadığınız için hastalanmanıza da sebep olabilir. Diğer yandan bu sıcaklarda alacağımız bir başka önlem de güneş kremi kullanın. Kollarınıza, bacaklarınıza, boynunuza, yüzünüze güneş kremi sürün. Çünkü gerçekten çok sıcağa maruz kalıyoruz. Oldukça önemli. Bir de arkadaşlar gözlük kullanın. Güneş gözlüğünüz mümkün olduğu kadar kaliteli olsun. Çünkü ultraviyole ışınlarına sürekli gözünüz maruz kalıyor. Dolayısıyla göz sağlığınız için de bu çok önemli. Zaten bisiklet gözlüğünün bir sürü faydası var ama bu da faydalarından biri. En önemli faydalarından bir diğeri de böcek, arı, şu bu falan girmesini engeller. Yolda taş sıçrarsa eğer gözünüzün kör olmasını engeller. Ve böyle bu kaliteli gözlükler bir şey sıçradığında çatlıyor, böyle darmadağın buz gibi olmuyor. Mümkünse bu tip önemli ekipmanlardan olan gözlüğe dikkat edin. Belki gözleriniz bozuk olabilir bu arada. Bir şekilde numaralı cam yaptırıp gözlük kullanın arkadaşlar. Çok önemli. Zaten bana sorarsanız ne önemli diye, 1 numara kask, 2 numara gözlüktür yani bisiklette. Öf, bu yolda da çok ses var ya. Kafam şişti yemin ediyorum. Evet, ekiple buluştuk. Adnan da katıldı bize. Buradan Gölbaşı'na, oradan Eymir'e geçeceğiz. Bu arada Strava'da, Strava bir bisikletçi uygulaması arkadaşlar. Bisikletçilerin çoğu biliyor zaten nasıl bir şey olduğunu da bilmeyenler için söyleyeyim. İşte sizin sürüş yaptığınız rotadaki her türlü aktiviteyi gösteriyor. Bu da çok güzel, motive ediyor zaten. Hani Strava kullanmayı seviyorum ben. Ya şu anda %7-8 çıkıyoruz. <laughs> O yüzden konuşmak zor oluyor. Woo! Nabız 160. Ben sizinle sohbet etmeye çalışıyorum. Strava'ya baktık işte. Ahmet bu yıl 4700 kilometre sürmüş. Güzel. 50.000 metreye tırmanmış. Yani elevasyon, yükseklik kazancı 50.000'i geçmiş. Ben de 1700 kilometre sürmüşüm bu yıl. Yükseklik kazancı 21.000. Woo! Güzel. Tabii bu Ankara'da sürdüğümüz için böyle. Ankara yokuşlar cenneti. Bazen bir çıkıyorum 20 kilometre, 500 elevasyonla eve dönüyorum. İstanbul'da falan bu elevasyonları kazanmak için şeye çıkmak lazım. Biraz şehir dışına. Adnan paslanmış arkadaşlar. İşte bisiklet çok böyle nankör bir spor diyebiliriz. Eğer binmezseniz anında gider kaslarınız. Ya böyle bir iki ayda tabii. Bir iki ay binmezseniz sıfırdan başlıyor gibi oluyorsunuz. İşte o zaman da evde bir tane trainer bulundurmak lazım. Hani performansı koruyabilmek için. Tamam boş ver abi deyip birkaç ay binmesek de olur dersen de o zaman tekrar alışma süreci işte böyle birkaç ayı buluyor.
Şöyle güzel bir gölbaşı inişi yapalım mı? Yapalım. İnişlerde siz yatmayın arkadaşlar. Bisikleti yatırın. Pardon, dönüşlerde. Hızım 66. Sallamayı biraz azaltmak için pedal atacağım. Evet, böyle daha iyi. Şimdi rüzgara karşı ben de pedal atarak direnç uyguladığım için sallama azalıyor. 72, 74, 75, 76, 78, 80, 83. Yeter. Ne inişti be? Oh! Arkadaşlar bu arada Adnan bizim grubun en hızlılarından. Bir ay böyle antrenman yapsın. Ankara'da öyle yakalayacak adam sayısı azdır yani. <laughs> Kafa sallıyor. <laughs> Adnan ne diyorsun, bu antrenman olayları bisikletçiyi çok etki.
Antrenman şart, eğitim şart diyorlardı ya.
<laughs>
Bisiklette de antrenman şart.
Antrenman yapmazsan kalırsın.
Öyle olur.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Adnan bir ay antrenman yapsın, tamam. Bayramda Konya Kulu.
Oradan Antalya veya Mersin. Hızımızı alamazsak Muğla tarafına, Marmaris.
Hadi bakalım. Şu an baya baya yağmur yağacak ha. Şuraya saklansak mı? Vallahi koca koca atıyor damlalar. Eymir'de yağmura yakalandık. Olacak iş değil şu anda yani. Vallahi bu bizi ıslatacak ha. Hava sıcak, bir şey olmaz da. Eve ıslak gideceğiz bu gidişle.
Vallahi bravo.
Ben kendim benim başka.
3 kişi öyle bir binmişler ki zannedersin motor. Şu an ıslanıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok büyük atıyor yağmur damlaları. Ahmet de bastı gitti. Şurada dururduk biraz. Ha bu Ahmet burada bir yerde dursaydı bari. Ha? Bir yerde duralım ya. Bir yerde durmayalım mı? Yağmur yağıyor.
Bence ilerleyebiliriz. Bu geçici bir yağmur bence.
İyi hadi o zaman.
Ama bir rol de uyutuyorsun bak.
Arkadaşlar şu an acayip yağmur yağıyor. İnanılmaz bir şey yani gerçekten. 30 derece sıcaklıktan yağmura geldik.
Ben oluyor hala görüşüyorum.
Şöyle bir yer bulup saklandık.
Kokuyu söyle, kokuyu.
Koku çok güzel ama toprak kokuyor şu an. Eymir tarafında yağmura yakalandık. Bekliyoruz. Şuradan size TRT yokuşunu da göstereyim. Tam parmağımın ucu. TRT yokuşu. Orayı da çıktık zamanında. Efsane bir tırmanış. Şurası da TRT binası.
Bakın orada tam şey
Oluyor geçti.
Şöyle bir bisikletleri göstereyim size.
Oraya 20 kilometre var.
Adnan'ın KTM'si,
20 kilometre falan.
Ahmet'in kübü
İleride şimşekler görünüyor. Biraz daha sonra. Neyse ben devam edeyim.
ve bizim Kara Şimşek.
Yani kendimi Abim değil mi?
Yine abim gelmişti demiştim.
Hava açtı. Biz gidelim yavaş yavaş. Şu an o kadar güzel oldu ki hava. Tamam yollar ıslandı falan ama yeşilin içerisinde yağmurun getirdiği bir güzellik, bir serinlik, bir renk cümbüşü. Çok güzel, çok. Arkadaşlar 10 kilometre bu Eymir'in çevresi. Yarısına yağmış, buraya hiçbir şey yağmamış. Biz bir bulut geçerken buluta yakalandık.
Yağmurdan sonra çok güzel oluyor hava.
Aynen.
Cennet.
Ne taraf olarak?
Volkan Park tarafı güzel.
Mogan Park tarafı inanılmaz bir yağmur yağıyor şu an. Bir dakika gösterebilir miyim bakayım. Tam şöyle karşıda siyah bulutların oradan süzülüyor böyle. Şimşekler çakıyor. Karşıya inanılmaz yağmur yağıyor şu an. Ama bizim gideceğimiz yön temiz.
Parça parça işte. Şimdi sol tarafa çok fena yani.
Geziyor. O tarafa çok yağıyor ama orada gezme mezme değil yani o.
Aynen.
Ve o tarafta.
Yavaş yavaş bizim merkeze doğru da geliyor yani yağmur da.
Sen düz mü devam? Evet Adnan düz. Biz sağdan dönebilir miyiz?
İleride var görüş ya.
İleriden mi gidelim?
He, burada sıkıntı olabilir belki, bilmiyorum durumu ama.
Hey! Hey! Akıllı olun.
Gidiş yok diyor yani size. Oradan gitmeyin diyorlar. <laughs> Günaydın.
Çok tatlı saldırdılar ama. Yok siz ne ayaksınız gibi. Önce bir baktı. Görüşürüz abicim. Dikkat et gel. Sakat iş yapmayalım. Hadi görüşürüz. Bir de şey alayım ya. Şöyle tatlı bir şey alayım.
Ne gibi?
Şu şey, o çikolata falan. Evet, Kepekli tırmandım. Ahmet coştu zaten, gitti. Nabız da coştu. Ortalaması %7 falan buranın. 170 ve üzeri nabızla çıktık. Hadi eline sağlık. Görüşürüz.
Süper oldu. Yağmura rağmen.
Aynen. Sen şöyle mi dolanıp gideceksin?
Ha, aynen öyle yapayım ya.
İyi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.